Artık geleneksel hale getirdik. Her yıl çiftçimizin tohumunu, gübresini, yemini, buğday, arpa, fide dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Hemen bunun peşinden fidelerimiz hazırlanıyor şu anda. Fide dağıtımına da önümüzdeki aylarda başlayacağız mevsimi gelince. Domates, biber, patlıcan, salatalık, kavun, karpuz hazır olacak. Çiftçilerimiz hemen akabinde alacak. Amacımız üretimi desteklemek. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi üretim, istihdam. Türkiye'nin kalkınması burada. Çalışacağız, daha çok çalışacağız, daha çok gayret edeceğiz. Çiftçi sayımızda %100 artış var. Hayvan yetiştiricilerimizde aynı şekilde artış var. Hayvan sayımızda %50 artış var. Ekili alanımızda 4 kat artış var. Bu da çiftçimizin ne kadar çalıştığını, gayret ettiğini gösteriyor. Biz de gerek hükümet olarak gerekse Şahinbey Belediyesi, Büyükşehir sizlere destek olmaya devam edeceğiz. İnşallah bu yemlerle yetişecek hayvanlarımız bereketli olsun, eti, sütü bol olsun, ucuzluk olsun, sürümden kazanın diyoruz. Tabii ki kuraklık var. İnşallah Rabbim rahmetini gönderir. Ama hayalimizi de inşallah gerçekleştirmeden vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar mücadeleye devam. Fırat'ın suyu Gaziantep'in, Şahinbey'in çiftçileriyle buluşuncaya kadar çalışmaya, mücadeleye devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Ben bu projede gerçekten Sayın Şahinbey Belediye Başkanı'na ne kadar teşekkür etsek azdır. İnan ki desteklerini saymakla bitmez. Yazın desem belki akşama kadar bunu yazamayız. Ben kendilerine tekrar ve tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu programı tertipleyen başta Şahinbey Belediye Başkanı ve ekiplerine teşekkür eder. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Başkan Bey sağ olsun 7-8 yıl önce bu işlemlere başladık. Gübreyle, tohumla başladık. O zamanlar bende 4000 çiftçi kayıtlıydı ÇKS'de. Şu an gelirken kaydıma baktım sistemden. Bu yıl 2025 yılı için 31 Aralık'ta kapattığım çiftçi sayım 9334 çiftçinin ÇKS kaydını yapmışız. Yani bunların en büyük sebebi belediyenin verdiği, çiftçiye verdiği destekler. Yani tarım Şahinbey'de, Başkan Bey'in katalizörlüğünde destekleriyle gerçekten belli bir yerlere geldi. Yani gerçekten işletmelerimiz daha modernize olmuş durumda. Çiftçi para kazandıkça işini büyütmekte, modernize olmakta ki girişken bir toplum var Antep'in gerçekten bu konuda. Çalışkan, dediğim gibi yurt dışında bile çiftlik açtılar şu anda. Ben tüm desteklerinden dolayı başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bugün şu soğuk havada içimizi ısıtan Şahinbey Belediye Başkanımızın her zaman olduğu gibi Çiftçimizin, köylümüzün, vatandaşın yanında olduğunu göstermesidir. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Burada bakın 7000 ton. Bu 7000 ton yem dağıtması kolay değil. Bu sadece Türkiye'nin her yerinde yoktur. Sadece ve sadece Şahinbey'dedir. Bunları sayın çiftçilerimiz çok kıymetli bulmamız gerekir. Şahinbey Belediye'mize her zaman yanında olduğumuzu göstereceğiz. Sadece bunlarla kalmıyor bakın. Geçenler Yeşilköy'de konusunu açtı. Fide dağıtım hazırlığı başlamış. Bundan sonra da açık alanda sebze yetiştirici fidanı dağıtılacaktır. Arazi yollarımızı bir metre boş yer koymadan adım adım yapmaktadır. Belediye başkanımızın dediği gibi bütün arazilerimizin başına bundan önce traktörlerimizle gidemezken şu an lüks arabalarımızla bile gidiyoruz. Bunlar bütün emek işidir. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Allah'ım şu ellerini açmış olan çiftçi kardeşlerimizin emeklerini boşa çıkarma. Ekmiş oldukları ekinlerini sana itaat ederek, sana güvenerek toprağa saçtılar. Onları bereketli olarak kendilerinin hazinelerine, kendilerinin evlerine yeniden gönder ya Rabbi. Biz dua ettik, eksik ve noksan olarak sen dualarımızı şanına yaraşır bir şekilde kamilen tam olarak kabul eyle ya Rabbi.
Benim sadık yarim kara topraktır.
Valla işte ihtiyacı olan garibanlara zaten hibiyeli şey verdiler, koyun verdiler. Bunun gübresini veriyor, yemini veriyor, her şeyini veriyor. Yani başkanımıza teşekkür ederiz yani o konuda.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim bu konudan dolayı. Her türlü köyümüzün, vatandaşımızın, garibanın yanındadır. Bunca senedir, 7 senedir desteklerini alıyoruz. Kendisine çok teşekkür ederiz. Gerekse zeytin fidelerinde, fıstık fideleri, ondan sonra yem desteği, gübre vesaire birçok şeyleri aldık, almadık demeyelim. Bundan dolayı kendisine çok teşekkür ederim.
Valla hayvan yemi de aldık, fidan da aldık. Almak desek yalan olur. Allah razı olsun.
Mesela Şahin Bey, Tahmazoğlu sağ olsun koyun dağıtıyor, inek dağıtıyor, yem dağıtıyor, destek veriyor, meralardan yardımcı oluyor, sulak yaptırıyor. Sağ olsun Tahmazoğlu'yu biz seviyor. Yıllardan beri seviyor. Yani başkan olsa da olmasa da.
Cümleten hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz. Hemen başlayalım.